Arkadaşlar, ben Efe Pro. Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kadromu geliştirdim. Bakın arkadaşlar, kadrom güzel mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedeklerimde şöyle dışarıda olan kişiler. Bakın arkadaş, Icardi var arkadaşlar. Icardi'yi çıkarttım bir sekiz maç. sekiz maçta dokuz gol attım. Sizciyim arkadaşlar. Güzelce yorumlar kısmında belirtin. Evet arkadaşlar, güzel mi? Bakın arkadaşlar, Zaniolo falan bakın. Mertens falan, Emre Mor, Yusuf Demir. İşte böyle arkadaşlar. João Mata. Böyle arkadaşlar işte. İşte olsam yükseğine koyacağım kadromu. İrlandes. Aga be. Gitmiş adam ya. Takımdan da ayrılmış şu takımdan. Aga be, İrlandes. Melo da vardı arkadaşlar. Bunlar kaça kadar çıkıyor arkadaşlar. Neyse, fazla uzatmadan başlayayım. Arkadaşlar size gol attığımız yer var ya arkadaşlar. İşte arkadaşlar size oradan bir şey göstermem lazım. Bakın arkadaşlar. Girelim arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Heh, buradan giriyorduk yanlış. Bakın arkadaşlar. Ronaldo'yu veriyor. Cristiano. Ben Ronaldo istiyorum veya kaleci. Kaça kadar çıktığını bilmiyorum. doksan sekize kadar. Neymar Junior'ım da var. Evet arkadaşlar, girelim. Hemen hızlıca girelim. Girelim arkadaşlar. Bu kadroyla gireceğiz arkadaşlar. Benim ligime girelim arkadaşlar en iyisi. Bu ne? Benim ligime girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şunu soruyorsanız bunu kiraladım ya. sekiz sekiz yedi maçtı işte arkadaşlar. Kötü geldi arkadaşlar şimdi. Zaten karşımızda iki adam. Kasımpaşa ile Galatasaray. Evet arkadaşlar. Bir Ronaldo, o, o Ronaldo çıkacak arkadaşlar inşallah.
Haftadan haftaya atmaya çalışacağım arkadaşlar videoyu.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet. Evet arkadaşlar. A aboneliğimize devam edelim. Immobile, Rodriguez, Neymar Junior, Messi, Messi ve gol. Lionel Messi. Messi ben gol atacağım dedi. Lionel Messi, kaptan Messi. Gol Messi. Lionel Messi. Immobile, Immobile, Immobile. Rodriguez. Rod Neymar, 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 Neymar. Neymar Junior. Neymar ve gol. Neymar. Gol. Muhteşem gol. Neymar Junior. Neymar Junior gol. Aman Allah'ım gol. Immobile alamadı topu. Immobile, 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 Immobile. Neymar Junior, Neymar, Neymar, Neymar. Messi ve gol. Messi gol. Kasımpaşa'nın karşısında üç sıfır. Takımın üçüncü golü. Messi'nin ikinci golü. Gol. Muhteşem gol. Ronaldo olsa arkadaşlar daha güzel olacaktı işte. Onu çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi. Rodriguez, Rodriguez. Neymar Junior, Neymar. Immobile, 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 Immobile. Hayır Messi, pas atacağım ben dedi. Kayacağım ayağını. Hayır, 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 hayır. Koşun arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Mbappe topu çıkarttı. yirmi ikinci dakika. Kullansın. Kasımpaşa'da taç. Neymar Neymar Junior. Aman Allah'ım, gol Neymar. Tekrardan izliyoruz. Messi'nin asisti değil, Immobile, Immobile. Neymar sapladı geçti. Muhteşem gol. Arkadaşlar, Galatasaray'ın kadrosunu kurayım, bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi üç kulüp kurma param var Süper Lig'den. Neymar, Neymar, Neymar Junior ve gol. Neymar. Kasımpaşa'nın karşısında beş sıfır. Hat-trick yaptı. Gol. Ar- arkadaşlar size bir olay anlatacağım. Karim Benzema'dan Kerem Demirbay'la ortaya açtım arkadaşlar. Var ya, röveşatara kalktı. Immobile, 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 Immobile. Immobile vurdu ve gol. Immobile ilk golünü attı Immobile. Harika gol. Olağanüstü gol. Muhteşem gol. Aman Allah'ım, gol. Messi, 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 Messi. Immobile ve gol. Immobile. Muhteşem gol. Immobile, Immobile. İkinci gol. Harika gol. Immobile. Haydi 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 haydi. Gole gidiyor, gole gidiyor. Vurdu ve gol. Gol, muhteşem gol. Gol. Ah, arkadaşlar Rodriguez'e gol attırmaya çalışacağım. Rodriguez'e pas atacağım arkadan şimdi. Rodriguez, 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 Rodriguez. Rodriguez. Haydi Rodriguez. Rodriguez, hayır Rodriguez. Haydi. Rodriguez tribünleri havaya kaldırdı. Ben sözümü tutarım arkadaşlar. Rodriguez kiralık ama gidecek. Kiralama yerine göstereceğim arkadaşlar. Maç bittikten sonra arkadaşlar. Rodriguez o nasıl gol? Evet. Hadi bakalım.
Rodrigue yapma. Rodrigue yapma.
There will be three minutes added time.
Rodrigue hayır. Rodrigue. Rodrigue tribünlerden destek geldi Rodrigue'ye. Immobile ve gol. Immobile ben maçtan çıkacağım sonuçta dedi. Bir tane daha gol attı. Kasımpaşa karşısında on sıfır. Gol. Muhteşem gol gol gol. Efsanevi gol. Top atınca zaten bitiyor arkadaşlar. Ve maç bitti. Çok güzel maçtı ama. Neceye sokacağım arkadaşlar? Kasımpaşa yani ölmüş bir vaziyette arkadaşlar.
First half is up and things are looking good.
Evet arkadaşlar.
Another good show in the second half.
Şimdi kimi sokalım? Hmm. Di Maria'yı mı soksak? Di Maria. Neymar. Allah. Bir tane almış. Karim Benzema. Sokayım. Evet. on sıfır sizce kaç biter arkadaşlar? on beş yaparım. Bence diyelim.
Odegaard. Number ten, Mbappe.
Benzema. Karim Benzema.
Nkunku.
Neymar, Neymar, Neymar.
Immobile.
Karim Benzema. Messi vurdu ve gol. Messi, Lionel Messi. Tribünlere çıktı Messi. üç gol. Gol, gol, gol. on bire sıfır. Muhteşem gol. Messi, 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 Messi. Gol. Neymar Junior. dört gol. Efsanevi gol. Harika gol. Muazzam gol. Benzema, Benzema. Karim Benzema hayır. Kasımpaşa serbest vuruş kazandı. Kasımpaşa.
Evet. Kasımpaşa. Pas attı arkadaşına. Haydi. Messi, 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 Messi. Nice, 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 nice. Hep bu pozisyonlardan kaçıyor arkadaşlar ben oynarken. Pozisyona bakın arkadaşlar. Nice'nin bakın arkadaşlar. Ah be nice ya. Ah be nice ya. Oliveira gibi sen de atamıyorsun bir türlü. Zor atıyor arkadaşlar. Sergio Oliveira da zor atıyor böyle. Bazenleri atıyor atamıyor. Belli olmuyor arkadaşlar. Kaçırdığı pozisyona bakın arkadaşlar adamın. Neymar! Hayır. Rodrigue ve gol. Rodrigue harika gol. İki, iki tane gol attı. on üç arkadaşlar. on beş değil mi? Bence on beş arkadaşlarım.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-two minutes is sixteen.
Galatasaray. Haydi.
Substitution in attendance for this match was forty-one thousand eight hundred nine.
Haydi takım oley. Di Maria'ya, Di Maria <laughs> Galatasaray'a geliyordu. Benfica'ya gitti sanandı ya. Keşke gelseydi ya. Tüh. Bir şey yarasan zaten sen de. Nice, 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 nice. Nice, nice sürükledi topu, nice. Nice vurdu ve gol. Nice harika gol. Olağanüstü gol. Pozisyonu tekrardan açıyorum arkadaşlar. Nice bakın arkadaşlar. Nice sürükle. Nice olağanüstü gol. Nefis gol. Nice harikasın.
The goal scorer for Galatasaray after seventy minutes is number forty-one.
Haydi Messi, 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 Messi. Benzema al sen top sürün demek onun. Benzema vurdu ve gol. Benzema. on beşinci gole imza attı. Rekor. Rekor değil arkadaşlar. on beş demiştim ya, onun şeyini attı sadece. Kiralama yerini göstereceğim arkadaşlar maç bitince.
For Galatasaray after seventy-two minutes is number nine, Benzema.
Messi, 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 Messi. Benzema! Benzema! Kendimi ben göstertirim dedi. Gol. Yine gol arkadaşlar.
Evet. Messi, Messi, Messi. Arkadaşlar Galatasaray'ın kadrosunu kurayım sizce? Gol Benzema. Saça boyu gitti arkadaşlar ya. Arkadaşlar Hakim Ziyech'te Icardi gibi olamıyor herkes arkadaşlar. Parasını vermiyor diye Galatasaray'dan gitti arkadaşlar, param vermiyor diye. Messi, Messi, Messi. Benzema. Olağanüstü gol. üç tane gol. Harika. Messi'nin dört asisti var arkadaşlar. beş de olabilir.
Goal scorer for Galatasaray after seventy-nine minutes is number nine,
beş beş. Karim Benzema. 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 Hayır Benzema.
Benzema.
Di Maria mı kullanacak yoksa? Di Maria. Hadi bakalım şimdi göreceğiz ki bunu. Di Maria ya. Ah be, Neymar Junior ya. Eski günlerini hatırlattı ya. Aga be. iki bin yirmi üç P E S'i hatırlattı ya. Aga be. Ah be, penaltım vermediler ya. Vurdu orada arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, biz de Fransız arkadaşımızla gidiyoruz o zaman. Fransız arkadaşımız hadi. Uy güzel. Messi!
Added minutes has been indicated.
Allah Allah. Di Maria yine kendini gösterdi. Di Maria muhteşem gol. Di Maria. Arkadaşlar bakın, Messi bile vurdu. Sonra Di Maria topu aldı. Di Maria vurdu ve gol. Di Maria'yı severim. Oynayabiliyor.
twenty-three,
Orta sahada falan oynayabiliyor.
Angel Di Maria. Angel Di Maria.
Haydi aslanlarım, haydi aslanlarım. Haydi yirmi yapalım arkadaşlar şurayı da. Gol!
Nefis gol. Karim Benzema. beş gol. yirmi sıfır arkadaşlar. yirmi sıfır. Gol yirmi sıfır. Olağanüstü gol. Oblak alkışlıyor arkadaşlarını. yirmi sıfır gol arkadaşlar. yirmi sıfır. on beş on dört demiştim ya arkadaşlar. beş altı maç bitti zaten. Topu kim kaldıracak arkadaşlar? Uyuyorlar ayakta arkadaşlar bu arkadaşlar. Kasımpaşalı. Benzema hak etti bence arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyuncu kiralamanın yerine girelim. Kaç sözleşmesi, kaç kaç maçı kalmış arkadaşımızın, ona bakacağım. Evet arkadaşlar hemen uf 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 uf. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Ve Trabzonspor hemen altımızda. Uy. Buraya bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım gelin bakalım. Bakın arkadaşlar altı maç kalmış adam, dokuz maç. Aga be güzeldi. İşte buraya giriyoruz arkadaşlar takasa. Bakın arkadaşlar orası sizin oyuncular. Kaleci falan da var. Zaha var doksan birlik. Kerem var doksan. Kerem Demirbay doksanlık. doksan Tete, Tete var. Ndombele var. O maç ya bunlar niye öyle? Nasıl yani abi? Hmm, bir şey söyle. Sonra Tete, Torreira, Icardi, Mertens, Sacha Boey, Nelson, Angelino, Hakim Ziyech arkadaşlar, Ndombele, Muslera. İşte öyle arkadaşlar ya. İşte böyle arkadaşlar. Ar- arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanet.